Arkadaşlar merhaba. Cihazımız Lenovo Legion 5. Özellikleri tam olarak şurada da yazıyor. AMD Ryzen 7 5800H, Nvidia RTX 3060 130 wattlık bir ekran kartına sahiptir. Daha önce mining yaptım bu bilgisayarla yaklaşık bir hafta kadar ama sıcaklık değerleri çok yüksekti. Genelde 68-70 arasıydı ve 130-135 watt arası bir elektrik çekimi yapıyordu. Çok aradım, çok uğraştım. Yabancı forumlarda en son şöyle bir şey buldum. Lenovo'nun fan kilidini açıyoruz buradan. Bu program sayesinde önce Legion programı var. Şuradan hibrit modunu kapatmanız lazım yalnız. Kapatmazsanız program aktif olmuyor. Hibrit modunu kapattıktan sonra şu ayar bölümleri, şu noktalar aktif olacak. Daha sonra ben buraya fanın %80 gibi bir performansla çalışmasını istedim. %80 ayarladım. Gayet yeterli. Çok güzel üflüyor. Bu şekilde bak, bayağı soğuk üflüyor ve altında herhangi bir soğutucu falan da yok. Çünkü zaten hiçbir soğutucunun hiçbir faydasını görmedim. Kaç tane soğutucu denedim. Hiçbirinin faydası yok. Bu şekilde sıcaklık 53, evet 53 dereceye kadar düştü. Düşüyor bilgisayar boştayken, yani ben ilk açtığımda bakıyorum 53 derecede ama işte Chrome ya da başka bir uygulama bir şey açınca hemen işte 55-56 dereceyi görüyor tabii ki. Bu da normal. Çünkü başka bir işlem yapıyor. Overclock bölümünde de 1380 Hz'e getirdim. 1380 gayet yeterli bir performans. Cihazın boştayken yaklaşık 48 mH alıyor. 47, 9, 16, 48. Ama denedim. İsterseniz 52 MH'e kadar da alabilirsiniz ama işte ben overclock'u çok yüksek yapmamak için, ekran kartını zorlamamak için bunu yeterli gördüm. Bu cihazdan elinde olan varsa bu şekilde yaparsa çok sağlıklı çalışabilir. Ama bu Legion Fan kontrolü muhakkak kullanmanızı tavsiye ederim. Hem elektrik tüketimi açısından hem de bilgisayarı soğuk tutması açısından çok iyi. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kolay gelsin.